Kaza Dağkent Mahallesi mevkiinde D yüz karayolunda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ankara istikametinde seyreden Bilal Eren Y idaresindeki altmış yedi A B F yüz kırk bir plakalı cip sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesiyle kontrolden çıktı. Betona çarpan cip İstanbul istikametine doğru ters dönerek durabildi. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Olay yerine kısa süre içerisinde gelen sağlık ekipleri yaralıyı araçtan çıkarıp ambulansa taşıdı. Sağlık ekipleri tarafından yaralı sürücü Bolu İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazanın etkisiyle hava yastıkları açılan ve ön camında kırık olduğu görülen lüks araçta ise ciddi maddi hasar meydana geldi. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle araçta oluşması muhtemel bir yanmanın önüne geçildi. Polis ekipleri kazayla ilgili olarak inceleme başlattı.
Yok işte kimliği, hiçbir şey yok. Ben az sonra geçeceğim oraya.
Sana fotoğraf atsana ya. Geriden, arkadan. Davranış araç sahibine.